Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize devam edeceğiz. Devam edelim şöyle. Bugün elmas falan filan, elmas bulmuştuk zaten. Like atıp ve abone olmayı unutmayın, devam edelim. Ben elmas bulmuştum zaten. Ama biraz daha elmas bulacağız ve set yapabilirim elmastan. Ana! Ben buradan bir de hiçbir şekilde kurtulamam. Dur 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 dur. Kırılıyor mu yoksa çok mu yavaş kır? Çok yavaş kırılıyor. Hmm. Hayır. Şöyle. Nether'a nasıl gideceksin abi diyorsanız Nether'a bilmiyorum ya. otuz like alırsa arkadaşımla Nether'a giderim. Bilmiyorum. Nether'a nasıl gideceğimi. Şu birazcık derinlere gideceğim.
Merhaba, kolay gelsin.
Ee, şöyle bir gidelim. Hmm. Elması nereden alabiliriz? Öyle. Lapis. Lapis bence birçok <laughs> bir şeye yaramaz gibi geliyor. Neyse, devam edelim. Şöyle. Hmm. Mayşe midir bu nedirse?
Ben neden bu kadar kısa sürede acıkıyorum? Hiç bilmiyorum da koştuğum için. Ee, benim sandık bulabilirsem çok iyi olacak arkadaşlar. Sandık bulmalıyım benim. Büyülü eşyalar da çıkartmam lazım. İyi olur büyülü şeyler çıkartırsam. Ama büyülü işte şeylerde o kadar yok. Aa, hasar, hasar yemiyoruz.
Ama o, o sizlik bir şey değil. O T T S e, mutabakat tamamlanmadığı için herhalde e, T T S raporuna da çok eksik geliyor.
Hasar yemiyoruz çok. Neyse dışarıya çıkalım.
Yani normalde beş altı milyonluk işlem olacağı yerde şu anda on on beş bin liralık işlem var o raporda.
Bugün ev yapalım. Ev yapalım. Şöyle. Ev yapalım.
T T S raporu o abi. T T S raporu.
Hmm.
O da muhtemelen mutabakatla alakalı.
Demir fazla topladık bence. Benim kalkanım neden yok? Ben kalkan yapmamışım mı yoksa bu sürümde mi yok? Benim kalkanım yok ama neyse. Çok da bir gereği yok. Hmm, şöyle bir yukarıya çıkacağım ben. De galiba yukarıya çıktıkça genişliyoruz. Büyük bir madenmiş. Doğrusu da heh. Yolum kalmadı. İşte burada zaten ben e, birinci bölümde hile kullanabilirim. Çok azıcık hile kullanabilirim ama eşya alamam demiştim galiba. Yani buna bir sakıncası yok. Yukarıya çıkabilirim demiştim. Ana, kar biyomundaymışız. Ne yapacağız? Bir de kar biyomundan çok eksik. Diğer e, az sürümlerde aşağıya düşme bloğu yoktu. Kar bloğu. Şimdi o kar bloğundan var ve benim aşağıya düşersem giderim. Köy mü? Köy bulduk.
Köy köy. Ana. Köy bulduk. Ama bu arkadaşlar böyle özel köylerden birisi galiba. Çünkü kar biyomlarında özel yapılmış şeyler oluyor. Bir de evlerin içinde güzel şeyler olmasını istiyorum ya.
Hangi script o?
Diğer bölümde
Şu şey mi? K D V mi? Bitmiş ona Arzu, Arzu bağlandı mı?
diğer bölümde sesim gelmemiştir. Zaten sesim gelmemişti diğer bölümde.
Arzu Hanım ona bir şey demiş, eksik e, gel, geliyor demiş.
Neden? Şimdi onu da söyleyeyim. Çünkü benim Bandicam'den yaptım. Bandicam'den yaptığım için de
Tam Emine şu anda bir saat içinde yeni bir şey yaptın mı Emine bu konuda?
e, Bandicam'den de yaptığım için Bandicam'den ses gelmedi.
Tamam, o ona o senin dün yaptığını testini yapmış Arzu Hanım e, yok demiş.
Ama güzel olmuştur yani. Yatağımız yoktu değil mi?
Geliyor Arzu Hanım, ben de.
Fırın, fırınımız var. Tamam. O bir meşalemiz. Meşalemiz de var.
Tamam, neyi test edecek o zaman?
Tamam. E, köy küçükmüş. Neyse ben burada bir de yaşayabilirim.
Ya, e, ya Na, Nagihan burada yok değil mi? Kim var burada?
De ben golemi kessem. Neyse gerek yok ya.
E, tamam ben
Yemek.
bak ben Nagihan'dan şunu istemiştim.
Neyse kesmeye gerek yok.
Görüşecekti. E, tamam yani bunu testini falan boş verin. Bunu çalıştırın. Biz Emine ile bunu canlıda beraber test edelim. Benim bunu test etmem on dakika sürecekti.
Güzel. Ama benim yok ki ya.
Biz e, yani dün dün bugün yirmi dört saat bir gün gitti.
Aşağıya da inmeyeceğim.
Zaten altı yedi günlük kapanış dönemi bir gün test beklerken gitti.
Bu ev.
E, ben bunu canlıda on dakikada test ederim zaten.
Bu ev güzel. Bu ev çok güzel. Bu ev ekmek de yemek de dolu.
Ya oradan sorun çıkacaksa her türlü çıkıyor zaten ki.
Uuu, tamam. Sen neden demir zırhlara girmiyorsun? İşte öyle kardeşim. Ya bu, bu evde bana işe yaramayacaklar var.
Ya A-
Diorit. Elmas atmam. Ray. Bloklar sıkıncası işe yarar.
Arzu Hanım şunu demek, şunu demek, şunu demek istiyorum Arzu Hanım. Şimdi bu, bu bir script değil mi? Yeni bir paket değil. Ee, bunu biz şöyle yaptık.
Hmm,
Önceki aylarda bunları yaşadık. Sen de zaten bir şey değişmeyeceğini biz biliyoruz. Sen de bir şey değiştirmiyoruz zaten. Ee, bot tarafı bunu çalıştıracak içeride.
bu da gerek yok şimdilik. Daha yenisini kullanacağım arkadaşlar.
Biz anında zaten ben buna bakacağım. Tabii bir hata varsa zaten yine sana gelmeyeceğiz.
Şöyle.
Senden değildir çünkü. Yani senden şu anda bir hata olamaz.
Artık buradayız. Ama bu bölüm ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı. Yani dolanalım, bir köye bakalım. Ee, gereği olmayacağını düşünüyorum. Köyü dolaşacağım da.
Tamam, ben de ben de işte sen şu anda buna hani bunun testine boşuna bakıyorsun diyorum.
Ee,
Aynı şeyi söylüyoruz seninle. Ben bunu çalıştırsalar script'i beraber bakıp beraber bakıp biz bir sorun olsa nereden sorun olduğunu zaten söylüyoruz.
şöyle ben bir şöyle.
Bunu yani e, bilmiyorum ya, zaman kazanmamız gerekiyor, zaman kaybediyoruz.
Şöyle bloklarla böyle çevreleyeceğim ki ev benim olduğu anlaşılsın. Neyse, tamam. Bize yeterli. Bir de burada köylü
Yani hiçbir şey olmuyor Serhat.
hiçbiriniz mi takas yapmıyor ya?
Bir şey olmuyor. Arzu Hanım diyor ki böyle böyle diyor. Öbür tarafta şimdi bir oraya gidecek. Mesela üç beş saat muhtemelen bu konu orada kalacak.
Zengin küçük ev. Ha?
Ondan sonra yine Arzu Hanım'a gelecek.
Böyle o zaman şu eve gidek ya.
Arzu Hanım dönecek. Bir şey olursa yani muhtemelen yarın öğlene filan biz bunun olup olmadığını anlamış olacağız sadece.
Tamam, şu eve, şuraya gidelim. Bir de karakterimi neden <laughs> değiştirdiğimi söyleyeyim. Değiştiriyorum böyle, arkadaşımla oynadığım için değiştiriyorum. Böyle kalmış skinim. Derken atlasam mı? Neyse, zaten seyirci moduyla kaçabiliyorum. Ama buraya dikkat etmeliyim. Aa,
Muhtemelen bir şey seçilmemiş orada, onun için gelmiyor. Orası zorunlu alandı. Zorunlu alanı gitmiş oranın.
anam.
Bir şey seçilmemiş.
Bir de akşam oluyor.
Bence boş gelmiş. Ben öyle düşünüyorum bunu da. Neyse, burada şu anda bizim sorunumuzu efendim? Hayır, kaldırılmadı ama işte biri kaldırmış muhtemelen <laughs> yani. Ben öyle düşünüyorum.
Şöyle bir tatlı yuralar ödülü mü? Aynen. Bunu alalım. Yeniden. Zaten başka bir şey yapmayacağız.
Yani konunun biz burada şu anda kaç kişiyiz bilmiyorum ama konuyu çözecek kişiler burada değil. Burada hepimiz Emine geliştirmesini yapmış, scriptini yazmış, vermiş.
Şöyle.
Arzu Hanım testini yapmış burada.
Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun bence.
Ama o testte ne çıkıldığını bilmiyoruz.
<laughs> Yani bir şey yapmadık.
O burada değil test ekibi mesela. Sana geri dönmediler değil mi Arzu Hanım?
Ama benim bir ata sahip olmam lazım.
Ya da döndüler ne diyor?
Benim bir ata. At. At lazım.
Bir de yani o kadar. Başka bir şey lazım değilim. Neyse yani.
Ha, belki gönderilen veri içinden bak arkadaşlar, belki test edilecek veri içinden K D V'si olmayanları gönderdi. Belki veri yanlış seçildi.
Eşyalarım da böyle olsun.
Ha, bak veri yanlış seçildi. Gerçekten çok komik ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir şey <laughs> yapamadık. Üzgünüm. Ne? Diğer bölüm belki madene falan filan gireriz.
Yani tebrik ederim. Neyi test ediyoruz?
Görüşürüz.
Yani masrafı test eder, masrafı test etmek için gönderdiğimiz şeyde masrafın olmaması ne kadar iyi.
Görüşürüz.